Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi takipçi haritalarımıza, efsane serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Like'ları coşturuyorsunuz arkadaşlar. Ve ben de takipçi haritalarına yapıştırıyorum. Arkadaşlar denizsenpotuk harita et hotmail nokta com adresine de adresime de haritalarınızı göndermeyi unutmayın. Videonun başında söyleyeyim ki araya kaynamasın. Şimdi Lanet Olası Korsanlar diye bir harita gelmiş. bir on iki iki sürümünde girdim. Lanet Olası Korsanlar derken korsanlardan kaçış gibi bir harita anladığım kadarıyla güzel bir haritaya benziyor. Biraz inceledim. Şimdi yapımcılardan başlayalım. İlk emeğe saygı. Abi yapımcıya tıklıyoruz. Bu harita üç kişi tarafından yapılmıştır. İsimlerimiz Ahmet, Mustafa, Recep. Canınızı yerim, hepinize selamlar. Yaşlarımız demiş, yazmış. İyi oyunlar dileriz demiş. Ya sizin ben canınızı yerim. Gitmişler de A D Ş abilerine harita yapmışlar. Şimdi ayarlar var. Hemen ayarları yapalım. Tıklayalım bakalım. Ayarlar yapılıyor. Üf. Çok tatlı değil mi? Oyun modunuz hayatta kalma olarak değiştirildi. Bütün ayarlar yapıldı. İyi oyunlar dilerim. Tamam. Chat silelim artık. Kafamız karışmasın. Burada hikaye ve oyun var. Önce hikayeyi bir okuyalım arkadaşlar. Let's go. Okuyoruz şimdi. Sen evinde mışıl mışıl uyurken korsanlar bir liman bulur. O limanın yakınlarında köy olabileceğini düşünür ve gezmeye başlarlar. beş dakika sonra bir köy bulurlar. O köy senin köyündür. O köy bizim köyümüzdür. Oradan en güzel görünüşlü, en zengin evi seçerler. O ev senin evin. Evin içine girerler. Seni uyurken görürler. Sen uyurken seni bayıltıp gemilerinin hapishanesine tıkarlar. O geminin hapishanesinden bugüne dek kimse çıkamadı. Orada mahsur kalan insanların leşleri çürümeye başlamıştı. İşte tam sevdiğim abi. Hikayeli, kaçış tarzı bir harita. Korku haritası dedi. Korku haritası sevmiyorum. Gizemli haritalar seviyorum arkadaşlar. Eğlenceli de seviyorum. Hikayeli olan her tarz haritayı seviyorum. Şimdi oyuna direkt gidelim. Arkadaşlar chat'i sildim bu arada. Korsanlar bizi kaçırmış ve elimizden bağlamışlar. Bir tane hücreye atmışlar abi. Neredeyim ben? Burası neresi? Ne oluyor burada? Baya bayağı tuvaletim geldi. Hemen yapayım. Sifondaki düğmeye de basayım, mikrop kapmayayım ki hasta olup buradan çıkabileyim diyor. Bildiğiniz hücre arkadaşlar. Bir tane tuvaleti var. Bir tane oturum burada yatıyoruz herhalde. Chat tekrar silelim. Buradan. What? Bunu açılır diye bekledim. Arkadaşlar kaçıyoruz o zaman. Şşt. Vay armut şeyler vay. Ben daha armutum kaçamadım bir türlü. Abi şöyle armut korsanlar. Ne diyor? Yukarı çıkma, soldaki düğmeye bas. Orada bir bası plakası var. Korsanlar fısıldıyor. Lanet olası pislikler aşağıdaki gizli düğmeyi bulamazlar, um- bulmazlar umarım. O düğmeyi oradan kaçmak için kullanılıyor. Abi kaçmak için neden düğme koydunuz? Oo abi burada buralarda da bakıyorlar. Kaçın. Kaçın. Hepiniz kaçın. <laughs> Şurayı da aç. Gel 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 gel. Bura benim zaten. Abi kaçtığımı anlamazlar. Ben hariç her... Gerçi burayı sadece kapalı bırakırsam benim herkesin kaçmasına izin verdiğimi anlarlar. Yukarı çıkma, soldaki düğmeye bas diyor. Yukarı çıkma diyor. Tamam abi basalım. Aha. Aha. Kaçtık.
Bilgi şimdi bas. Bastım abi. Korsanların gemisinden kurtuldun. Tebrik ederim. Sıradaki yapman gereken bu odadan kaçmak. Bunu başaracağını biliyorum. Kolay gelsin. Not. Arkandaki fırın, arkadaki fırın sınırsızdır. Kırarsan istediğin kadar gelir. Ha, klasik odadan kaçış ve fırın da bunları kırıp bir daha geliyor diyor otomatik olarak. Aynen onun gibi. Arkadaki düğmeye basmayı unutma demiş. Tamam bastık. Chat'i yine silelim. Kafam karışıyor benim çok fazla. Arkadaşlar haydi bakalım ya, takipçi haritalarımız çok tatlı oluyor. Hemen şuradan iki tane kırıp taş kazma, kürek mürek hep yapıştıracağız ve bu sefer diğerlerinden farklı olarak fırın da otomatik kırılıyor vermişler. Aa orada aa sandık var. Tecrübe iksiri. Oo süper. İşte bu be. Dostlar hemen hız kaybet. Allah'ım bir tane daha ihtiyacım var. Hoppala. Hemen hız kaybetmeden tahta kazmamızı yapıştırıyoruz ve arkadaşlar sonra taş kazma yapıyorum. Demiri kazıyorum. Fırında ooo kömür bloğu var direkt. Çok iyi değil mi ya? Hemen şey yaparız. Abi şuradan taş kazmamızı da yapalım. Oh kulağım kaşındı. Taş devri geliştirme. İyi. Hemen üç tane de demir kazıyoruz. Bu sefer de yanıma sıcak çikolata aldım arkadaşlar. Hep çay kahve falan vardı. Bu sefer sıcak çikolata aldım. Canı çeken arkadaşlar kusura bakmasın. Keşke söylemeseydim miydi miydi. Şimdi bunları pişirmem lazım ya. Dur bakayım şuradan biraz kömür kazalım ve fırında kazacağız. Aa bunlar yeter iki tane. Abi şimdi buradaki fırını da atıp da pişirebiliyoruz. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bak iki tane fırın alalım. Tık tık yapalım. Yeah. Arkadaşlar bak. Ya akıl akıldan üstündür demişler. Şuraya atalım. Şunu da direkt şöyle çevirip atalım. Hoppa. Şöyle. Aha. Aa. Onun içine atmayalım abi o zaman. Direkt kayboldu. Akıl akıldan üstünmüş de bilmem neymiş de. Art, adi şey, artistliğin kime gözünü seveyim ya. Bunlar bir pişsin, ben de bir yudum sıcak çikolata alayım. Dostlar ikisi pişti. Şuna kömürünü atmayı unutmuşum. Envanterimde kalmış. O yüzden bu biraz uzun sürdü. Hemen şuradan da alıyorum. Demir kazmamızı yapıyorum. Yine ha, çubuğumuz tek onun için kalmış. Süper. üç taneyi kazıp gidiyoruz. Aslında bak aha bir taneydi değil mi gerçi kitap? Oradakini basıp bunları öyle kıralım diye bir saçma fikir sunacak. beş level yetiyor abi. Şöyle beş level'ımızı yapıp hemen kitabı alıp keşke bir önce bir elmas kazma yapaydık A D Ş. Ah A D Ş. Abi hoppala cuppala. Ve kaçtık oğlum işte, kaçtık. Ee, kaçtık. Taksim meydanını görür gibiyim. Buzlu kova meydan okuması. Benden sonra gelen çile çeksin. <laughs> Diyor ki tebrikler, odadan kaçış bölümünü geçtin. Sırada zırhlanma bölümü var. Oraya ışınlanıyor diyor. What? Bu ne abi? Hmm. Kemik toz. <clears throat> Aa yok. Bir an dedim ki kemik tozu hani yapıyoruz ya, bunları çeviriyoruz ya, ondan mı diye dedim de X P zırhlar için, kılıç için. Oo X P'miz falan. Oo çok güzel. Hmm. Anladım bak abi. Görü görmez anladım. Buğdayları ekeceğiz, biçeceğiz ve buradan güçleneceğiz ki büyük bir ihtimalle bayağı güçlü bir düşman gelecek.
Aa, bu otomatik olarak doluyor diyeceğim de yukarıdan doluyor, tamam. Abi şu tarlanın hepsini ekmeme gerek yok. Şu kadar eksem. Kemik tozunu bassak sonra burayı toplasak bir daha yapsak aynı şey olur zaten, sıkıntı olmaz. Hepsini neredeyse yetiştirdik dostlar. Bir sırayı böyle yaptım kemik tozlarını basarak. Şimdi buradan deli gibi buğdayların hepsini toplayacağız. İnşallah işimize yarayacak kadar, yetecek kadar buğday çıkar diye ümit ediyorum ama zor biraz ya. Dur bakalım. Abi çok çok fazla şey alıp satmamız lazım. Mesela altın elmasından tut da zırhlarına kadar birkaç sıra daha ekip biçmemek zorunda kalabiliriz. Bu da çok sıkıntı bir işlem ya. Oha! Bir buçuk site de anca çıkmış. Abi ben bir adet kılıç alayım. Tamam mı? Biraz altın elma alayım. Büyülü altın elmaya gerek yok. Bitti la. <laughs> Zırh alalım buradan da. Haydi. Arkadaşlar demir zırh falan yok mu ucuza ya? Şu ucuza kapatırdık. Aa, sıkıntı yok abi, tamam. Bunları alalım. Birazcık daha eker biçeriz. Ve tam tamına gerçekten alınacak kadar. Oo, yerde de birkaç tane varmış. Ben biraz daha kemik tozu alayım. Bir sıra bile değil ya. Ufak bir şey eker biçersek bizim için yeterli olur diye düşünüyorum. Dostlar kırk yedi tane daha oldu ya. Bence kafalık ve ayaklığı da alalım. Ee, on beş tane büyülü altın elma bir tane alabilsek yeter zaten. Ee, evet. <laughs> Şundan abi yok ya. Altın elma az gelebilir ya. Gene dayanamıyorum bak. Kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım. Kader utansın. Gitme demiyorum sana. Gene gidersin. Vallahi bu kadar yeter ya bence. Bu nedir ya? elli iki tane aldık abi. Hiç büyülü altın elma almadan sadece bunları alacağım. on üç tane altın elma. Ulan gene bak. Yeter tamam. Almayacağım. Full altın elma şeyi zaten. İşim bitince bas. Hah, bir de büyü basacağız hepsine zaten. Mükemmel olacak. Hiç sorun yok. Bunu bayağı basalım abi. Oh mis. Şimdi arkadaşlar kılıç için keskinlik mi basalım? Keskinlik, kırılmazlık basalım. Zırhlar için zırhlar aynı yeri açmışım lan. Koruma. üç dört tane koruma. Kırılmazlığa bence gerek var mı? Bence yoktur ya. Abi önce şu kılıcın büyüsünü basalım da. Şimdi zırhların büyüsünü basalım. X P bitti abi. <laughs> Tamam abi, zırhlarda full koruma dördü bastık. Ve e, keskinlik beş iş mobla falan savaştırırsa pek işe yaramayabilir ama. Hadi bak, işin bitince bas. Gelişmemizi tamamladık. Artık o korsanlara günlerini gösterelim. Let's go. Oha. Aha sen. Aha üzerinizde ne diyorum ben? Üzerinizde ısınma yapayım. Oha çok ağır konuştuk ya korsanlara karşı bence. Abi onlar bizim üzerimizde sınama yapmasınlar. Abi ben buradan çıkmam lazım. Bunlar kesin öldürür beni. Olaya bak olaya. beş yüz tane. Oha oha, bir yandan spawn oluyorlar bunlara basınca. Abi öyle oluyorsa ben bittim ya. Haydi. Abi bak korsan gemisinde nasıl savaşır biliyor musun? Şöyle yukarılara çıka çıka savaşır bak. La şu velet zombiler biz aradan çıkın siz. Şöyle bir aradan çıkaralım onları. Arkadaşlar işte darbemiz olay tek atardık da keskinlik olduğu için darbe. Allah ha patla. Patla ne olur. Creeper. Creeper patlasana. Nerede Creeper? Ha!
Yemin ediyorum efsane oldu. Bak burada bir delik açıldı ama. Abi bu ne ya? Şu an var ya. Çok fa... Aa! Aa burada çıkıyorlar lan. Çıkamazlar diye düşündüm de. Şuradan geçemezler ama. Bak teker teker avlarız buradan. Sırayla. Parayla değil kardeş, sırayla. <laughs> Çok güzel yöntem bulduk yine arkadaşlar. Yoksa bunlar bitmezdi. Bunları bir keselim burada ya. Bu nedir? Oo uzakta ev falan. Bir tanesi geçti lan. Oha uruklar akıllanıyor. Resmen yemin ediyorum miğfer dibinin kapısına saldıran uruklar gibi saldırıyor terbiyesizler ya. Dostlar yukarıdakiler bitti. Aşağı düşenler aşağıda kaldı. Şuraya bakar mısın? Bunları yine buraya yönlendireceğim. Gelin bakayım gel. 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 Teker teker gel. Oğlum. Vallahi teker çifter geliyorlar arkadaşlar da. Bunlarla biraz baş, zor baş edeceğiz. Geri kaça kaça oraya doğru. Hem burada temizleriz hem orada temizleriz. Çok rahatlatıcı ya. Bir de tek ataydık hepsine çok acayip rahatlardım yemin ediyorum. Çok rahatlatıcı olurdu. Heh şimdi gelin bakayım. Şimdi yine teker teker düşecekler arkaya. Ben bunları halledeyim ya vallahi. <laughs> Aa arkadaşlar üç beş tane kaldıydı. Şurada şuraya basınca pat diye hepsi silindi, barışçıl aldı. Zaten hepsini kestik neredeyse arkadaşlar. üç beş tane kaldı. Aralarını atlayayım da öldüreyim diyordum. Olaya bakar mısınız dostlar? <laughs> Ne kestik be, yirmi level olduk eminim. Tamam tamam abi zaten bitti. Sırf zombiydi ve çok kolay öldürecektik. Abi yaratıkları öldürünce buradan ilerledi, ilerledik. İlerle ve ilerideki kapıyı aç ve oradaki kaptanı öldür. Captain what look no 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 diyormuş. Seni öldüreceğim pislik diyoruz. Bana kıyma Ali abi mi? Olamaz, beni nasıl buldun demiş önce, bak orayı görmedim. Seni öldüreceğim pislik, bana kıyma Ali abi. <laughs> Dünyaya elveda de. Korsancık. Korsancıyı öldürdük ve korsanın kafasını da oraya koyduk. <laughs> Korkunç, ürkünç iskelet başarımı. Öldürünce bas. Of çok kötü rüya gördüm. Çok da acıkmışım. Hemen yukarı çıkıp dolaptan yemek yiyeyim. Vay hepsi bir rüyaymış arkadaşlar. Vay vay vay. Yukarı çıkıp yukarıdan yemek yiyeyim. Yalnız o uzaktan gördüğümüz ev bizim evimizmiş. Biz burayı bir yerden görüyorduk ama şu mobları kestiğimiz yer nerede bilmiyorum ama. Yukarı bir çıkayım dedik ama yukarıdan dışarıya çıkamıyoruz mu ya? Çok bir köy gibi değil abi. Yukarı çıkıp yemek yiyeyim. Oha acaba rüya değil miydi? Bir not falan mı bulacağız? Yemek buzdolabı burası herhalde. Aa ışınladı. Te- Tebrikler abi. Haritayı bitirdin. Haritam oynadığın için teşekkür ederim. Bizden başka harita ister misin? Tabii ki isterim. Çok güzel harita olmuş. Haritayı on üzerinden değerlendirir misin? on. Yes. Buranın arkasına git. Buranın arkasına git. Bakalım gidelim abi. Şimdi. Ne oluyor öyle? O ne? Şunu öyle. Ha gidiş yerini gösteriyor. Neyse biz şuralarla ilgilenelim. Şimdi düğmeye bas ve önüne iyi bak.
Wait. Oo arkadaşlar. Kesin A D Ş yazacak. Süper olmuş abi. Çok kaliteli, çok e, güzel bir haritaydı. Güzel bir hikaye yazılmış bir haritaydı. Sonunu çok bağlayamadılar. Kaptanı direkt öldürdük ama yine de bence efsane bir haritaydı. Dostlar o zaman şöyle bir F beşte de A D Ş yazısının içinde de videomuzu bitirelim. Teşekkür izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde takipçi haritası gelmesini istiyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım ve hoşçakalın.